Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte War Robots müfrezesinin yanlış hatırlamıyorsam 3. bölümünde karşınızdayım. Hadi başlayalım hemen. Serafımı aldım. Önce sağdan gideceğim. Tabi ortadan da gideceğim birazcık. Önce şuraya girdim. Şurada bir Skywroth var. Ona birazcık vurayım. Oğlum adamın kalkanı bitmiyor ya. Neyse en azından canını böyle hüpür hüpür götürüyoruz ya. Üf. Tamam. Güzel. Ben de şunu alayım. Lan benim bile bitti. Düş lan artık. Lan kaç tane adam var bana fokuslandı ya. Aha arkadan geliyor. Tamam destek var. Şunu öldürebilir miyim lan? Çık lan oradan. Şunu öldüreyim mi? Öldüremem ki. Adam önümde. Lan oğlum çıksana. Heh. Üf. Ne vurdum be. Arkadan da geliyor hayvan. Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Böyle kaçarsın. Silahlarımın gücü bayağı bir şey fazla olduğu için şey yapacağım. İlk önce şunu öldürmeye çalışacağım bir. Canını yani fazla azaltmaya çalışacağım bayağı. Ya da şunu öldürmeye çalışayım bir. Şunu öldüremem ya. Öldürür müyüm? Öldüremedim lan. Neyse. Şunu birazcık vurayım. Neyse. Sen de ne vuruyorsun lan oradan? Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Lan adam geliyor. Önüme geç lan. Geri zekalı. Pü. Şunu bir öldüreyim. Geç lan. Gel lan buraya. Üf. Çok iyi bir şekilde vuruyorum. Ya şu robotu oyuna ekleyenin.
Lan oğlum kaçma ya. Ne güzel ölecektin. Üf. Lan oğlum sen kimsin? Of, bir tane. Lan Luchador geliyor. Uf. Tamam. Ya şu lockdown'u getirenin ben. Gel lan buraya, buradan vurabiliyormuşum. Seni ağlatacağım. Üf. Tamam. Şunu öldürdüm. Bu da arkadan gelmiş. Gel lan buraya. Adam. Geldi, tamam. Şuna bir vurayım ben biraz. Tamam. Artık birçok hasarımı tamir edemiyorum. Evet. Onun için birazcık şey oynamam lazım. Aa, burada adam varmış. Gel lan buraya sen. Sen kimsin? Allah! Lan ben öldüremedim ya. Şimdi çat. Üf. Tamam. Gel lan buraya. Şu adama destek vereyim. Oğlum birazcık şey konuştum ama. Neyse, şunu öldürebilir miyiz? Öldürdük, tamam. Şimdi şunu öldürelim. Tamam. Bir dakika. Lan önüme geçmeyin. Tamam dur. Lan oğlum. Lan durun. Arkada adam varmış. Adam nereye gitti? Oğlum sen mal mısın lan? Ne güzel şeyin kazanıyordun. Savunma puanı kazanıyordun. Oğlum oyunu bilmeyenler oynamasın artık ya. Bak kesin bir yere şey teleport atacak o. Ne dedim? Nerede lan bu? Oh, izik. Öl. Gel lan can basayım. Sana da can basayım. İki kişiye can bastım. Oha dur. Aa, Natasha. Gel lan buraya. Üf. Öldüremedim. Ama büyük hasar vurdum. Hasar daha önemli lan bu oyunda. Öldürmeden çok. Tabi bazı ödül için öldürme daha gerekli ama neyse.
Oo, nerede lan bu adam? Buradaymış. Üf. Bir vurdum. Bir tane kalkanını kırdım. Gel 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 gel. Oh! Git. Ah! Kill aldım. Oğlum 28 kişi öldürmüşüz. Adam hala çıkmaya devam ediyor ya. Bu adamın takımı çok kötüymüş. Burada çıkar artık herhalde. Yani ortada. Lan oğlum ortada çık. Ya gel lan buraya. Sen kimsin lan? Rook olduğun için beni Allah belanı öldürebileceğini mi sanıyorsun? Tabii ki öldürebilirsin ama öldüremezsin de. Buraya gel. Ya da gelme dur. Tamam gel. Heh. Tamam. Herhalde kazandık artık. Adam yoruldu ya şeyden. Robot çıkarmaktan. Allah Allah. Tamam. Evet. Maçımızı kazandık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şey haritası geldi. Canyon haritası geldi. Ophion'la beraber gidiyoruz. Şurada bir tane Linux var. Onu şeyini öldürebilir miyim? Demek ki sadece şeyini öldürebilirmişim. Kalkanını. Şu Orochi'yi ben. Gel bakalım. Oh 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 oh. Ne vurduk be. Çok iyi vuruyorum. Tamam, öldü bu. Şşt, emoji. Emoji. Lan oğlum şeyim de olmuyor ya. Şu Viper'ların şeyi çok az. Yavaş. O öldü. Lan oğlum. Dur. Ne vuruyorsun lan? Gelin lan buraya siz. Siz gelin bakayım lan buraya. Ya oğlum her yerden bir şey vuruyor lan. Şunu öldürsem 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 Allah belanı versin. Öldüremedim. Tamam, Mars'ımı çıkardım. Gir lan. Daha yeter lan, bit artık. Angler'a nerf gelsin. Arkanda adam var. O sana şey yaptı. Teleport attı.
Git lan. Öleceksin. Öleceksin. Öl lan. Lan ölsene. Za vuramadı ezik. Heh, ölürsün böyle. Takım çok kötü geldi ya. Ananı avradını. Oraya doğru gidiyor. Oynar bir iki saniyeye. Bir iki saniye evet. Nereden bildim lan? Lan öleceğim. Ölmedim. Sapa sağlamım hala. Üf. Birisi help mi yapsın? Hayır, yardım edeceğim. Edemeyeceğim. Hayır. Lan. Sokarım maçına. Nodens'i çektim. Çektim Nodens'i. Nodens'i fallback. Oğlum bunlar mal mı lan? Titan üstüne yürüyor. Üf. Oğlum Titan silahıyla ateş ediyorum. Adam ölmüyor ya. Shell. Gel lan buraya. Kabuk. Lan ölsen artık. Ne kadar saçma bir oyun ya. Şunu verdim. Evet, şunu da veriyorum. Evet, öldüm. Sadece Tayfun kaldı. Tabi takım bu kadar mal olursa şunu ateş etsem. Lan oğlum senin şeyini. Gel lan sen buraya. Uçama sen. Oha. Oha be. Ölün lan. Ya öldüm ya.
Evet, takımı izliyoruz. Hadi lan, buradan çevirir miler acaba? Çeviremezler ama neyse. Heimdall vs Heimdall izliyorum. Çok heyecanlı. Evet, kimin alacağı belli oldu. Çünkü bu mal. Gerizekalı. Ateş etmeyi bile bilmiyor. Bak öldü işte. Evet. Ama yenildik. Oha lan, çok iyi kaynak kazandım. Oha, çok iyi lan.
Kalp krizi geçireceğim şu an.
Çok iyi. Güzel. Ama artı 9 şey kazandım kaybetmeme rağmen ve takımda birinciyim. Oha, sadece ben oynamışım. Vay, güzel. İyi. En fazla şey alan benim. Tamam, iyi, tamam, güzel güzel. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.